Güle güle. Ben teşekkür ederim. Görüşürüz.
Dilara Hanım, Süreyya Hanım ayrılacak diye duydum.
Kara haber tez duyuldu ya.
Doğru mu? Okul kapanacak mı?
Süreyya ayrılacak ama ben okul için başka bir formül düşüneceğim.
Süreyya Hanım için çok üzüldüm.
Ben de.
Dilara Hanım, bunlar size. Şuraya bir imza rica edebilir miyim? İyi günler.
Sakinle diye peşinden gelmedim. Yine kendimi yanlış anlattım. Lütfen yemekte baştan konuşalım. Bekliyorum.
Huzur ha? Huzur. Huzur. Hı. Ben sinir küpüymüşüm. Hı hı. Huzur arıyormuş. Huzur arıyormuş. Dört tane çocukla uğraşırken, evi bir arada tutmaya çalışırken... Kusura bakma, evi cennet bahçesi haline getiremedim. Evi cennet bahçesi, huzur. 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 Al sana huzur. Al sana huzur. Hı. Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun sana. Yattığın yerde rahat edemezsin inşallah. Orada bir an huzur bulamazsın inşallah.
Hanımım.
Al bunları. Al bunların hepsini. Al bunların hepsini götür. Hepsini kaldır.
Fotoğrafları da mı?
Kalsın demediğime göre soru sor öyle boş boş sor hadi. Huzurmuş. Huzurmuş. Tavanında, tavan arasında ara o huzuru bakalım. <laughs> Of.